Merhaba arkadaşlar, bugün otuzuncu föyden devam ediyoruz. Uluslararası İlişkilerde denge stratejisindeyiz. Ee, önce her zamanki gibi föyümüz bir tarih şeridinden bahsetmiş, şeridi koymuş, orayı geçelim. Bir haritamız var arkadaşlar. Haritada kırmızı çizgiyle gösterilen alan Alman Federasyonu'nu gösteriyor. Yeşil alan Prusya Krallığı, e, mor alanlar Alman Prenslikleri. Buradaki beyaz e, bölgede, mor çizgiyle çizilmiş beyaz bölgede Osmanlı'ya bağlı bölgeyi ifade ediyor. Şimdi bu denge stratejisi ne işleyeceğimiz dönemde devletlerin tek tek genel politikalarından bahsediyoruz. Öncelikle İngiltere'nin genel politikası şuydu. on dokuzuncu yüzyıl boyunca Osmanlı toprak bütünlüğünü korumak. Çünkü Osmanlı toprak bütünlüğünü koruyarak İngiltere kendi sömürge yollarını korumuş olacaktı. Ancak on dokuzuncu yüzyılın başlarında Fransız İhtilali ile karşılaştık ve Fransa Kralı Napolyon oldu. Sonra Napolyon Kral olmadan önce Osmanlı'nın Mısır toprağını işgal etmişti. Biz de bu Mısır toprağının işgali karşısında İngiltere'den ve Rusya'dan destek alarak ilk kez denge siyasetini uygulamıştık. Yani e, devletin ömrünü uzatabilmek için e, dost devletten de düşman devletten de gerektiğinde yardım almaya denge siyaseti diyorduk. bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında bir Kırım Savaşı yaşandı. Bu Kırım Savaşı'nda da İngiltere bize büyük destek oldu ve Rusya'nın sıcak denizlere inmesini engelledi. E, böylece toprak bütünlüğümüzü korudu. Yani İngiltere on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar neredeyse Osmanlı toprak bütünlüğünün korunmasından yana. Çünkü amacı kendi sömürge yollarını korumak ve İngiltere Osmanlı'dan tek başına pay almak, tek başına Osmanlı kaynaklarını sömürmek istemekteydi. Ama dönemin sonlarına doğru bunun böyle olmayacağını anlayınca Osmanlı topraklarını paylaşma planları içinde yer aldı. Fransa ise yedi yıl savaşlarında İngiltere'ye çok fazla sömürge kaptırmıştı ve Atlas Okyanusu kıyılarındaki etkinliği sonlanmıştı. Bu sebeple Akdeniz kıyılarına yöneldi ve Osmanlı'nın önce Cezayir toprağını, sonra da Cezayir'i korumak için Tunus ve Fas topraklarını işgal etti. Rusya yine hala sıcak denizlere inme politikasını devam ettiriyor. Karadeniz'i bir Rus gölü haline getirmeye çalışıyor. Boğazlardan inmeye çalışıyor. Bunun için de Balkanlardaki Ortodoks Slavların koruyuculuğunu üstlendiği bir panslavizm politikası gerçekleştirmeye başlamıştı. Biz çıkarlarımız gereği bazen Rusya'nın yanındayız, bazen Rusya bizim yanımızda yer alıyor, bazen de düşman oluyoruz. İşte bu çıkarlarımız gereği birbirimizin yanında yer almaya da düşman olma durumuna denge siyaseti deniyordu. Avusturya'ya baktığımızda Avusturya artık bu yüzyılda Osmanlı ile pek savaşmayacak ama dönemin başında e, milliyetçilik akımının olumsuz etkilerinden dolayı bir e, kongre düzenliyor. Viyana Kongresi düzenliyor. Bu Viyana Kongresi'nde de e, dört devletin baskın olduğunu görüyoruz. İngiltere, Fransa, e, pardon Fransa yok. İngiltere, Prusya, Rusya ve Avusturya baskın olacaklar. E, böylece dünyayı eski düzenine, milliyetçilik akımından önceki düzenine getirmeye çalışacaklar. Şimdi Osmanlı'nın genel durumuna baktığımda Osmanlı da genel olarak toprak bütünlüğünü korumaya çalışıyor. Bunun için denge siyaseti izliyor. Osmanlı'nın doğrudan yaşadığı sorunlar ise sömürgecilik ve milliyetçilik akımı. Arkadaşlar, sömürgecilik nedeniyle kaybettiğimiz birçok toprak var. Biz e, en önce Kuzey Afrika topraklarını kaybetmeye başladık. Kuzey Afrika'da ilk kaybettiğimiz toprağımız Cezayir'di. Sömürge için Fransa burayı işgal etmişti bin sekiz yüz otuzda. Daha sonra Cezayir'in güvenliği için bin sekiz yüz seksen birde Fransa, Fas ve Tunus'u da işgal etti. Süveyş kanalı açıldıktan sonra Mısır'ın önemi artmıştı. İngiltere sömürge yollarını korumak için bin sekiz yüz seksen ikide Mısır'ı işgal etti. İtalya'da sömürgecilik için bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ı işgal etti. Yani Kuzey Afrika'daki topraklarımız sömürge amaçlı bu şekilde zaman içinde işgal edildi. Milliyetçilik akımından en çok Balkan ulusları etkilendiği için e, Balkanlarda bağımsız devletler kuruldu. Önce kurulan devlet Yunanistan, sonra Berlin Antlaşması gereği üç Balkan ulusu aynı anda kurulmuştu. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Sonra yirminci yüzyıl başlarında artık Bulgaristan ve Arnavutluk da kurulacak arkadaşlar. Balkanlardaki uluslarda bunlar olacak. Ee, Osmanlı Devleti bu milliyetçilik akımının olumsuz etkisini gidermek için bir sürü çalışma yaptı. Özellikle ikinci Mahmut döneminde çok fazla ıslahat hareketi yapıldı. Ee, Tanzimat ve ıslahat fermanları, birinci ve ikinci Meşrutiyet, Osmanlı'nın dağılmasını engellemek için e, başlatılan demokratikleşme hareketleridir. Osmanlı demokratikleşmesinde önemli adımlardır ama dağılmayı, parçalanmayı veya milliyetçilik akımının olumsuz etkilerini giderememiştir ne yazık ki. Avrupa'da Viyana Kongresi'ne giden sonuca bakacak olursak, e, Napolyon Bonaparte Fransız bir e, komutanken sonra bin sekiz yüz dört yılında Fransız kralı oluyor, tahtı ele geçiriyor. Bundan sonra zaten e, Fransız İhtilali'nden sonra Avrupa'da milliyetçilik akımını yaymak için ihtilal savaşları başlamıştı. Bu ihtilal savaşlarına koalisyon savaşları da deniyordu. E, Napolyon kral olduktan sonra bu savaşlar devam ediyor ve Napolyon savaşları olarak da anılıyor. Yani Avrupa'da Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik, e, demokrasisi e, akımlarını yaymak amaçlı yapılan savaşlar, Avrupalı diğer devletler de bunları engellemeye çalışıyorlar.
Bunun üzerine bin sekiz yüz on beşte Napolyon Waterloo Savaşı'nda yenilince e, Avusturya Başkanı Metternich bir kongre toplamaya karar verdi. Bu da e, Viyana Kongresi'nin toplanması olarak birazdan karşımıza çıkacak. İhtilal Savaşları biraz önce bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, Fransız İhtilali'nin fikir ve akımları Fransa dışında yayılmaya başlandı. Bunun için ihtilal savaşları ya da koalisyon savaşları dediğimiz savaşlar ortaya çıktı. bin sekiz yüz dörtte Napolyon Bonaparte lider olunca Napolyon Savaşları olarak devam etti ve bin sekiz yüz on beşte Waterloo Savaşı'yla yenildi ve Viyana Kongresi toplandı. Örnek sorularımıza bakalım, sonra konuya devam edelim. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde kralların mutlak otoritelerinin korunacağı kararı alınmıştır. Kralların mutlak otoriteleri korunacaksa neye karşı korunacak? Halk egemenliğine karşı korunacaktır. O zaman Viyana Kongresi neye karşı toplanmıştır? Halk egemenliğine karşı toplanmıştır diyebiliriz. Diğer şıkların konuyla bir ilgisi yok. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan adalet, özgürlük, milliyetçilik akımlarından hangileri mutlak monarşi ile yönetilen imparatorlukların siyasi varlıklarını tehdit eder? Mutlak monarşide tabii ki milliyetçilik, özgürlük, adalet kavramları tehdit unsurudur arkadaşlar. Üçü de olacak. Viyana Kongresi bin sekiz yüz on beşte başladı. Bu kongre Avusturya Başkanı Metternich öncülüğünde e, toplandı. E, Viyana da Avusturya'nın başkenti zaten, merkezi. E, Metternich bu kongreyi topladığı için Metternich sistemi adında bir sistem kurdular. Metternich sistemine göre işte kongreye katılan büyük devletler Prusya, Rusya, İngiltere ve Avusturya milliyetçilik akımlarını desteklemeyeceklerini, Avrupa'da eski sistemlere, e, mutlak monarşik sistemlere döneceklerini kabul ediyorlar arkadaşlar. Ve bu kongre sırasında ilk defa Şark meselesi adıyla Osmanlı'dan bahsediliyor. E, Osmanlı'da e, açıkça milliyetçilik akımlarını desteklemeyeceklerini söylüyorlar ama e, iki yüzlü bir politika izleyip e, gizli gizli alttan alta bu milliyetçilik politikasını destekleyecekler. E, Viyana Kongresi'nde reddedilen şey ne? Milliyetçilik. Milliyetçilik reddedildiği için Avrupa'da yenilenme dönemine giriliyor. bin sekiz yüz on beşte restorasyon dönemi dediğimiz bir yenilenme dönemine girecek Avrupa arkadaşlar. Şimdi bu restorasyon döneminde etkin dört devlet kimdi? Viyana zaten Avusturya'nın merkeziydi. Avusturya var, Prusya var, Rusya ve İngiltere var. Bunlar neye karşı toplandılar? Milliyet, din ve dil etkenlerine dikkate almadan imparatorluklarının korunmasına odaklandılar ve milliyetçilik akımlarının yayılmamasını istediler. Ve Avrupa'nın haritası yeniden çizilmelidir dediler. Belçika ile Hollanda, İsveç ile Norveç'i birleştirdiler.
Krallar krallıklarını devam edecek dediler. Yani Fransız ihtilaliyle yayılan ulusal egemenliğe karşı kral egemenliğini tekrar getirmeye çalıştılar diyebiliriz. Şimdi e, Viyana Kongresi'nde bu dört devlet aldıkları kararlar gereği yenilenme dönemine girmişlerdi. Biz bu yenilenmeye restorasyon dönemi diyor idik. Ve ilk kez burada Şark meselesi adıyla Osmanlı'dan bahsedilmişti. Tarihte iki kez Osmanlı'dan Şark meselesi adıyla bahsedilecek. Birincisi Viyana Kongresi'nde Osmanlı'nın tamamı için. İkincisi Berlin Konferansı'nda Osmanlı'nın doğusundaki e, Ermeni sorunu için söylenecek. İlk defa Ermeni meselesi bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Şark meselesiyle gündeme gelecek. Şu an birinci Şark meselesindeyiz. İlk olarak Osmanlı'nın tamamı için milliyetçilik akımından etkilenmesi için bir Şark meselesi gündeme getirmişler arkadaşlar. Çünkü zaten Osmanlı'yı parçalamak gibi bir dertleri vardı. Şimdi Viyana Kongresi ile başlayan bu restorasyon dönemi nasıl sona erdi? bin sekiz yüz yirmi birde Mora'da bir Yunan isyanı çıktı. Bu Yunan isyanının, yani Yunanlar bağımsız olmak için isyan ediyorlar ve milliyetçilik akımının etkisiyle bağımsız olmak için isyan ediyorlar. E, milliyetçilik akımının etkisiyle isyan edilince İngiltere'si, Rusya'sı, İng-, e, işte Avusturya'sı hepsi birden Yunanlılara destek verince ne olmuş oluyor? Aslında milliyetçilik akımını Osmanlı'ya karşı desteklemiş oluyorlar. Yani iki yüzlü bir politika izliyorlar. Özellikle, e, bin sekiz yüz yirmi yedide Osmanlı'nın Navarin'de Rusya donanmasını yakınca, Navarin olayı diyeceğiz buna. Navarin olayıyla donanmamızı yakınca restorasyon dönemi sona ermiş oluyor arkadaşlar. Restorasyon dediğimiz yenilenme dönemini kendi kendilerine bin sekiz yüz on beşte başlatıp bin sekiz yüz yirmi yedide sonlandırıyorlar arkadaşlar. bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında bir Kırım Savaşı yaşıyoruz Rusya'yla. Bu sefer Avrupalı devletler Osmanlı'yı korumaya alıyorlar. Çünkü Rusya'nın sıcak denizlere inmesi diğer Avrupalı devletlerin topraklarını tehdit edeceği için, sömürgelerini tehdit edeceği için Rusya'yı durdurmak adına Osmanlı'yı koruyorlar ve Osmanlı toprak bütünlüğünü Avrupa korumasına alıyorlar. E bu bizim için kötü bir şey. Kendimizi koruyamayacak güçte olduğumuzu gösterir. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi, yani doksan üç Harbi'nde ise büyük bir yenilgi alıyoruz Rusya'ya karşı ve bir Ayestefanos Anlaşması imzalıyoruz. Ancak Ayestefanos Anlaşması ile Büyük Bulgar Krallığı kuruluyor ve sınırları Ege Denizi'ne kadar ulaşıyor. Yani Rusya, e, Slav dostları aracılığıyla Ege'ye inmiş oluyor. Ege Denizi'ne inmiş oluyor. Bu da İngiltere'nin işine gelmeyeceği için İngiltere Ayestefanos Anlaşması'nı geçersiz kılıp bir Berlin Anlaşması yapıyor. Ve Berlin Anlaşması'nda Bulgar Krallığı üçe bölünüp Rusya'nın sıcak denizlere inmesi engellenmiş oluyor. Ancak, e, Sırbistan, Karadağ ve Romanya'da bağımsız oluyor. En çok Balkan ulusunun bağımsız olduğu anlaşma Berlin Anlaşması diyoruz. Örnek sorumuza bakalım.
Viyana Kongresi'nde Kutsal İttifak oluşturan monarşik Avrupa devletleri ırk, dil, din unsurlarını gözetmeden sınırları yeniden çizmiş, ancak bu durum tepkilere yol açmıştır. Bu devletler monarşik yapılarını korumak için tepkilere karşı baskı ve şiddet uygularken içlerinden bazıları Osmanlı Devleti'nde çıkan Yunan isyanını desteklemişlerdir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Savaş varken Avrupa'da barış ortamı olduğunu söyleyemeyiz. Osmanlı Devleti denge siyaseti izliyor ama Osmanlı siyasetinden bahsetmiyor burada. Avrupalıların siyasetinden bahsediyor. Osmanlı Devleti'nin ıslahat çalışmaları yaptığını da söylemiyor. Avrupa devletlerinin yönetimi halkın katılımını hedeflediğini söyleyemeyiz. Tam tersini düşünüyorlar. Ama Avrupa devletleri çıkarları doğrultusunda hareket etmişler. Bir milliyetçilik akımını desteklemeyeceğiz diyorlar. Bir Osmanlı'da destekliyorlar. Avusturya Başbakanı Metternich önderliğinde toplanan Avrupa devletleri bin sekiz yüz on beş yılında Viyana'da Metternich prensiplerini kabul etmiştir. Böylece Avrupa'da o güne kadar görülen siyasi yapının değişmesine yönelik yapılanmalara karşı güç birliği yapılmıştır. Buna göre Metternich prensiplerinin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Metternich siyaseti neydi? Avusturya Başkanı Metternich'in başlattığı bir kongre vardı, Viyana Kongresi. Amaç neydi burada? Milliyetçilik akımının olumsuz etkisini gidermek. Yani monarşik yapıları tekrar güçlendirmeyi amaçlıyorlardı arkadaşlar. O yüzden burada da cevabımız B olacak. Şimdi Üçlü İtilaf ve Üçlü İttifak devletlerinin kuruluşuna geçelim. E, milliyetçilik akımının ve sömürgeciliğin etkisiyle Avrupa'da devletler arası bloklaşma söz konusu olmaya başladı. Gruplaşma da diyebiliriz buna. Üçlü İttifak'ın kurulmasına gelince İtalya ve Almanya e, siyasi birliklerini geç tamamlayan devletler oldukları için sömürgecilik bakımından ittifak kurdular. E, Almanya'nın soydaşı Avusturya Macaristan da burada yer aldı. Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya üçlüsü üçlü ittifak grubunu kurdular. bin sekiz yüz yetmişte İtalyan Siyasal Birliği sağlanmıştı. bin sekiz yüz yetmiş birde de Alman Siyasal Birliği sağlanmıştı. Siyasal birliği sağlayan bu devletler artık daha fazla güçlü oldukları için bütün güçlü devletler gibi sömürge istiyorlardı. Sömürgecilik yarışına katılmak istiyorlardı. Bu sebeple de ittifak kurdular. Bu ittifaka kim de katıldı? Avusturya Macaristan da katılmış oldu. Sonra Üçlü İtilaf kuruldu arkadaşlar. Üçlü İtilaf'ın kurulması bin dokuz yüz yedi yılını buldu. Bunlar dünyanın en büyük üç sömürgeci devleti Rusya, İngiltere ve Fransa'dır. Rusya, İngiltere ve Fransa üçlüsü Üçlü İtilaf devletini, e, devlet grubunu oluşturdular. Bu iki grubun e, kurulması devletler arası bloklaşma olarak karşımıza çıkacak. Bu blokların saldırgan politikaları, sömürgecilik yarışları, milliyetçilik akımının olumsuz etkileri, e, silahlanma yarışları hepsi Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebeplerini oluşturacak arkadaşlar. İki tane sorumuzu da çözelim. Konumuzu burada sonlandıralım.
Yukarıdakilerden hangileri Almanya'nın siyasi birliğini tamamladıktan sonra güçlü bir devlet olarak ortaya çıkmasının sonuçları arasında gösterilebilir? Almanya'nın siyasi birliğini sağladıktan sonra güçlü bir devlet olarak ortaya çıkmasının sonuçları. Sömürgecilik yarışı hızlandı mı? Hızlandı. Çünkü Almanya sömürgecilik yarışına katılmak istiyor. E, devletler arası bloklaşma Almanya siyasi birliğini sağladıktan sonra mı oldu? Evet. Avrupa'daki güç dengeleri değişir mi böyle bir durumda? Değişir. O yüzden cevabımız E olacak arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakalım. Son sorumuz. Bu metinden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Burada yazmayacak ama biz buradaki yakaladığımız ipuçlarıyla cevabı bulacağız. Bu metinden hareketle derken bunu demek istiyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde aralarında Keçecizade Fuat Paşa'nın da bulunduğu bir Avrupalı diplomatlar toplantısında şöyle bir konuşma geçer. Diplomat, zamanımızın en kuvvetli devleti hangisidir? Fuat Paşa, Osmanlı İmparatorluğu. Diplomat, nasıl olur? Fuat Paşa, çünkü siz dışarıdan, biz içeriden var kuvvetimizle yıkmaya çalıştığımız halde o hala ayakta duruyor demiş. Yani iç ve dış tehditlerle mücadele ediyor demektir. O zaman hangisine ulaşılabilir dediği için Osmanlı Devleti hem içeride hem dışarıda tehdit altındadır diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız D. Burada konumuz bitmiş bulunmakta. Diğer föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.